Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Etkinlik hakikaten takdire şayan bir etkinlik. Etkilendik. Az önce hocam dedi ki, anlaşıldı ki talebeler, hocalar geçmiş. Yalnız ben hocalardan yana bir şey söyleyeceğim. Talebelerin küçüklüğü var ya hocam, o biraz etkiliyor. Değerli jüri üyesi, diğer hocalarım bize müsaade ettiler. Allah razı olsun. Yıldırım Beyazıt Camii'nde İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. Ben değerlendirirken bu kardeşlerimiz mesela bir Yıldırım Beyazıt Camii'nde hutbe okurlarsa, vaaz ederlerse herkes dinler mi? O mantıkla değerlendirmeye çalıştım. Birinci, ikinci, üçüncü dediğim birinciler tuttu. İkincilerimle üçüncü arasında bir ufak bir değişiklik oldu diğer hocalarla. Ama birincilerim tuttu. Hakikaten etkilendim. Ben buradan bir teklifte bulunmak istiyorum. Birinci olan hoca kardeşimiz ve birinci olan öğrenci kardeşimize Yıldırım Beyazıt Camii'nde bir sunum yaptıracağım. Hoca kardeşimize hutbeyi vereceğim. Nasip olursa, ama umreden sonra Allah izin verirse. Benim de bir irtibat telefonumu verirseniz umreden sonra bir hutbeye çıkaracağım o kardeşimizi. Burada o birinci olan kardeşimiz yaptığı sunumu aynısını orada yapmasını isteyeceğim. Talebe kardeşimize de bir pazar duyurusunu yapacağım. Namazdan önce, öğle namazından önce Allah izin verirse ona bir buradaki sunumun aynısını orada ona sağlayacağım. Bu bir bizden de ödül olarak bu olsa gerek. Ve duyuru da yapacağım. Pazar günü o caminin efendim cemaatinin artmasını sağlayacağım inşallah. Orada sunum yaptıracağım. Birinci olan kardeşimize. Peki yeter, uzattık. Ee, bizi davet eden kardeşimize dedim çay var mı? Var dedi ama çay gelmedi. Ne yapalım? Erzurumlu çay içmedi olmaz. Bir an önce çayın başına gidelim Allah izin verirse. Peki talebelerden talebelerden üçüncü kardeşimiz.
Söylediğimde ödül mü verilecek hemen?
Evet hocam, plaketleri var.
Buraya mı gelsinler?
Talebelere ismini çağırın.
Adem Gürgen. Kaç kategori? Şey pardon. E, dört jüri üyesi dört yüz puan üzerinden üç yüz elli sekiz puan almış. Alkışlayalım arkadaş. Evet. Osman Hocam ödülünü vermek üzere Adem Güngör talebe kardeşimize. Şamil Holoğlu dört yüz puan üzerinden üç yüz altmış sekiz puan almış. Ali Yatı hocamızı ödülü vermek üzere buraya davet ediyoruz. Şamil Holoğlu. Tebrik ediyoruz. Birinci kardeşimiz, diğer kardeşlerimizi hakikaten tebrik ediyorum. Ben o kadar sunum yapamazdım. iki bin beş yüz kapasiteli bir caminin imam hatibiyim, o kadar sunum yapamazdım. Hakikaten tebrik edilecek şeyler var. Sunumlar oldu. Birinciyi iki kere tebrik ediyorum, maşallah var. Hakikaten burada böyle o vücut dilini çok güzel kullandı. Şan eğitimi aldık, hitabet dersi aldık. Orada bize öğretilenleri baktım ki bu talebe kardeşimiz, benim evladımın yaşındaki bu kardeşimiz, ta benim otuz beş yaşında e, sahip olduğum özelliklere bu kardeşimiz on beş yaş. Kaç yaşındasın? Efendim? on iki yaşında sahip olmuş. Maşallah barekallah diyelim. Buyurun. Hıdır Taşkıran. Evet. Hıdır Taşkıran'ın ödülünü vermek üzere benim de selefim olan Kemal Hocam'ı davet ettik. Yıldırım Beyazıt Camii'nin eski İmam Hatibi, bizim de selefimiz. Peki, tebrik ediyorum. Evet, birinci kardeşimize bir pazar. Nasip olursa Ümre'den sonra Allah izin verirse. Ee, efendim, puanını söyleyelim. üç yüz seksen bir puan. Yani on dokuz puan almış ki dört yüz puan ala. Maşallah diyoruz.
Hocalarımız, hoca kardeşlerimiz, onları da ayrıca tebrik ediyorum. Hakikaten zannediyorum bazı kardeş, hoca kardeşlerimizin içerisinde küçüklükten değil, sonradan medreseye gelip yetişme, bir öğreneyim onu. Doğru mu? Sonradan medreseye gelip de bu kadar okumuşsunuz. Acaba, değil mi? Mesela öyle hissettim. Sonradan gelmişsiniz ama maşallahınız var. Peki, dördüncü, dört yüz puan üzerinden üç yüz on dört puan alarak dördüncü olan Recep Azizoğlu. Tebrik ediyorum. Hakikaten güzel sunumdu. Biraz ateşli konuştu ama galiba derdi var. Derdi olmalı. Müslümanların derdi olmalı. Hakikaten derdi var. Bir amacı var. Peki. Hocamın ödülünü siz mi? Peki. Üçüncüyü açıklıyoruz. dört yüz puan üzerinden üç yüz otuz bir puan alarak üçüncü olan Nuri Bıyık hocamız. Evet, Mesut hocamız Nuri Bıyık hocamızın ödülünü takdim ediyor. Teşekkür ediyoruz. İkinci olan kardeşimiz üç yüz kırk beş puanla Muhammed Oruç. Tamam. Evet. Muhammed Oruç. Onu sonra söyleyeceğim. Muhammed Oruç. Hocamız geliyor. Peki. Siz verin. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Peki. Bu kardeşimizi tebrik ediyorum. Benim puanlama göre bu kardeşimiz ikinci e, şeyde bir biraz değerlendirme yapalım. Samimiyette gayet güzeldi. Ama jüri üyelerimiz tabii diğer jüri üyelerimize bir şey diyemeyiz. Yani değerlendirmesi, herkesin kendine göre bir değerlendirmesi vardır. Tebrik ediyorum. Hakikaten güzeldi. Peki maşallahınız var. üç yüz seksen dört puanla, yani on altı puan kalmış ki jüri üyelerinin tüm puanını alan Osman Bayraktar birinci olan hocamız. Hocam ona da yine verin. Evet.
Şimdi Osman, Osman Bayraktar kardeşimiz hem içinde kalpten, gönülden konuştu. Vücut dilini güzel kullandı. Yani not bareminde hakikaten güzel şeyler. Ben zannediyorum ona e, hitabetine elli yedi verdim. Biraz fazla açıklıyorum Ali Hocam. Biraz fazla açıklıyorum. Hakikaten mutluluğumdan e, bir şeyler söylemek istiyorum. E, Osman Bayraktar. Evet, sizi Umre'den sonra nasip olursa inşallah bir cuma hutbesine hutbeye çıkaracağım. Bu sunumunuzu orada yapacaksınız. Tamam. Hocalarımızın bize söylediğine göre Muhammed Oruç ve Osman Bayraktar yarı finale yükseldiler. Ve talebelerden de Hıdır Taşkıran yarı finale, öyle mi? Çeyrek finale yükseldi. Ee, bütün yarışmacı kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Onları okutan hocalarımızın ellerini öpüyorum. Sağ olun, var olun.